Günaydın. Keratin bakımı için bir kuaföre gidiyorum şimdi. Vallahi fiyat da bilmiyorum. Soracağım. Bakalım kaça yapıyorlar. Belki şu an bir kuaföre gidiyorum. Belki ardından başka bir kuaföre daha sorarım. En son keratin bakımı yaptıranınız var mı aranızda ya? Ne kadar yaptırdınız? Yorumlarda yazsın. Olur mu? Önce saçlarımı yıkatıyorum. Keratin bakımı başlasın. Ops.
Çok yıpratmışsınız ya. Amonyaklı boya yapıyorsunuz.
Saçımı bugün kestireceğim. Keratin bakımı düzleşecek. Şu an saçlarım tuzsuz şampuanla yıkanmış. Önce bununla yıkanması gerekiyormuş. Evet. Değişik de bir kokusu var. Bitti şimdi. Yerimize geçelim. Arkası hafif kısa, öne doğru uzun olsun.
Ondan sonra yaparız.
Ha, kesin.
Kesim yapacağız.
İşlem sırası nasıl olacak şimdi?
Saçınız altın önüne alacağım.
Hı hı.
Makine kuruttuktan sonra keratininizi süreceğiz. Yarım saat 45 dakika beklettikten sonra yıkamayı almıyoruz. Fönünüzü çekecek, presinizi yapacağız. 2 gün yıkamıyorsunuz.
Hı hı.
Maksimum böyle 4-5 gün böyle kurut saçınızda keratin bittikten sonra saçınızı kuruturken kendiniz bugünü saymayın. 2 gün sonra yıkıyorsunuz. Saçta keratin kalacak. Yıkadığınız zaman eliniz aşağı doğru yapışıp makineye şekil verirken yaparsanız saçınız düz durur. Karışık saç kurutursunuz. Kesinlikle. Artı bir de saçlarınızın diplerini kurutun. Üzerine şey yapmayın.
Hmm.
Diplerini kurutun yani. Islak bırakmayın.
Hmm.
Yıkadığınız zaman.
I cannot fuck with you, baby, you right. You are not for me, goodbye.
Şimdi keratin uygulanıyor.
You ain't shit to me.
Ardından <laughs> neydi unuttum.
Shit.
Bilir misin?
Önce keratin uygulanıyor. Sonra ne yapacaktınız?
Fönünü çekeceğiz, presini yapacağız.
Tamam. Ha, bir de 45 dakika bekleyeceğim keratinden sonra. Bir 45 dakika havluyla bekleyeceğim. Ben hala uyuyorum. Sabah hala uyuyorum. <clears throat> İnanamıyorum. Nihayet. Saçımın rengine bak ya. Ay burada ne kadar çirkin görünüyorum. İnanamıyorum. Sizler için çekiyorum vallahi. Çirkin mirkin görüyorsunuz. En doğal halimle. Bu arada keratin.
Havluya yarım
Keratin bakımı sona erdi.
saat 45 dakika havluda bekleyecek. Sonra kurutacağız, fönünü çekip presimizi yapacağız, bitiyor.
5 dakika bekleyeceğim bu şekilde. Ben size oturduğum yeri de çekeyim şöyle. Kuaförün dışına çıktım. Böyle sandalyeleri var. Oturuyorum, bekliyorum. Bekleme süresinde Türk kahvem geldi. Aa, bayağı da köpüklüymüş. Bakın ezan da okunuyor. Ah ne güzel. Şu ezan sesini duymak ne güzel. Bu arada şampuan olarak tuzsuz şampuan kullanmak gerekiyormuş. Ay bu arada şu gözüm bir kötü oldu ya. Niye anlamadım. Tuzsuz şampuan. Ayrıca kuaförde de satılıyormuş. Ay.
Şu.
Bahsettiğim şampuan bu. Şimdi bu video o kuaförün ertesi günü. Tekrar bugün gittim düzleştirmek için. Bu kadar. Ay, bu arada hava çok sıcak, acıktım. Evde kahvaltı hazırdır umarım. Görüşmek üzere.